Merhaba arkadaşlar. Şimdi sizinle birlikte balondan kurdale yapacağız. Ama sadece parmaklarından yapacağız. Ben bunu kendi kendime öğrendim yani. Şöyle yapıyoruz. Şimdi şunu şuradan bir daha yapıyoruz. Sonra şunu şuradaki delikten geçiriyoruz. Şöyle oldu. Şimdi sıkıyoruz. Bir daha şuradaki delikten geçiriyoruz ki birazcık küçük olsun. Diğer parmak. Şöyle bir güzel sıkıyoruz. Ve balon kurdalemiz hazır. Sonrakinde de ben bunu şöyle yapabilirim ve bakın çok güzel oldu. Siz de bu videoyu bir daha izlemek istiyorsanız bir sürü beğenin, beğenin, beğenin. Hadi bay bay. He, bu arada bunu bir açayım, öyle beğenin. Şimdi açtım. Bay bay.